Glutatyondan bahsediyoruz bugün. Okside glutatyon, redükte glutatyona dönerken iki adet enerji molekülü ortaya çıkıyor ve bir adet hidrojen peroksit suya dönüşüyor. Hidrojen peroksitler azalıyor ve enerjimiz artıyor. Hidrojen peroksitler de bizde atipik hücrelere neden olan oksidatif stresimizi arttıran bir serbest radikal. Onun için glutatyon antioksidan bir madde. Glutatyon başka hangi alanlarda kullanılıyor? Karaciğer yağlanmalarında, diyabette, kronik yorgunluklarda kullanılıyor. Ve estetik uygulamalarda, koltuk altı ve cinsel bölge koyuluklarında ve cilt tonumuzun bir ton açılmasını sağlayan bir replasman uygulaması. Replasmanı da özetlemek gerekirse replasman yerine koymak demektir. Glutatyon bir tedavi yöntemi değildir.